Ben dediğim hep. Merhaba arkadaşlar, ben Selman. Bugün sizlerle zengin fakir videosu çekeceğiz. Başlayalım.
Vay, eve bak. Acaba kim oturuyor içinde ya? Kapıyı çalayım da bir şeyler isteyeyim ya. Tık tık tık.
Ay be, ne zenginim. Geldim. Bir dakika. Geleceğim. Bir saniye bekleyin, geliyorum.
Tık tık tık.
Geldim. Kim o?
Abi bana lütfen birazcık maden ve yemek verin lütfen.
Yürü git.
Ah! Ya ne yapıyorsun ya? Ah! Ah! Canım çok acıyor. Öleceğim. Ah! Ne kadar kötü bir adam.
Yazık ya. Yazık ya. Ben bunu azıcık maden götüreyim en iyisi.
Ah! Ah! Çok kötü bir adam.
Şu 9 tane bundan.
Ben zengin olunca göstereceğim sana.
9 tane bundan. 9 tane de bundan götüreyim ben bunu, çok yazık. Şunu
Ben de elma toplayayım biraz.
bunlardan götüreyim bunu.
Elma da hiç çıkmıyor ki zaten.
Fakir.
Ne var?
Fakir. Bak sana ne getirdim. Bak sana ne getirdim. Evine gel de göstereyim.
Tamam.
Al. Fakir, buraya ne yaptın?
Ben mi? Oraya tuzak yapmıştım. Zombilerden başka türlü kurtulamıyorum.
Oh. Chest'in var mı?
Benim hiçbir şeyim daha yok.
Bak sana ne getirdim.
Ne getirdin? <gasps> Altın! İnanmıyorum. Çok teşekkür ederim.
Bekle, daha var.
Demir. Ben bunlarla ne yaparım? Çok teşekkür ederim. Elmas.
Bak bir tane daha var.
Zümrüt. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Ay, özür dilerim.
Önemli değil.
Zengin, sana bir teklifte bulunacağım. Senin evin çok kötü yani.
Evet.
Gel bakayım, seni yeni bir eve götüreyim. Burası senin evin olsun.
Ama
Benim ikinci evim, yeni yaptığım ev. Gel. Gel. Burası senin evin, gel. Ay, iyi misin?
iyiyim.
Burası senin evin. Geç. Kapısını falan düzeltirsin zaten sen.
Çok teşekkür ederim Zengin Bey. İyi ki varsınız. İyi günler.
İyi günler. Bak burada kütüphane yerim var.
Vay, çok teşekkür ederim her şey için. Çok şanslıyım böyle bir komşum olduğu için.
Ay ya, çok fakirmiş.
Oo, kutuların hepsi dolu. Ben bunları kullanamam ama.
Çok fakirmiş ya. Ben buna biraz daha eşya götürsem. Aynen, ben buna biraz daha eşya götüreyim.
Ya bu kutular çok doluymuş ya. Ya çok teşekkür ederim.
Ne olsa çok zenginim.
O aşağı madene mi iniyor?
Ne olsa çok çok ama çok zengin.
Vay canına. Aşağıda bir ev daha var. İki katlı.
Aynen.
Çok teşekkür ederim. Ona teşekkür çorbası götürsem mi ki? Oh, elma da var. Bir iki tane elma yiyeyim ben en iyisi. Biraz.
Ay yemek de götüreyim buna ben en iyisi. Şundan götürelim 6 tane. 2 tane ekmek. Bundan bundan. Bundan. Bundan bundan.
Ay çok iyi bir insanmış.
Ha, chest'i var mıdır mı?
Ben evime gideceğim.
Işık götüreyim. Sonra ben yatak götüreyim.
Çiftlikten ona ekmek vereceğim. Çok sevinir. Hadi hemen kullanayım.
Fakir!
Efendim.
Sana yeni şeyler getirdim.
Ya hiç gerek yoktu. Neler? Burada zaten yeterince eşya var. Çok teşekkür ederim.
Olsun fakir. Bunların hepsini kullanabilirsin. Bak bu chest'ine koyuyorum açtığıma.
Vay. Ya gerçekten çok teşekkür ederim. Altın elma. Vay canına. Çok teşekkür ederim.
Bekle bekle.
Daha fazlasına gerek yok.
Olsun.
O 55 demir mi? Ben onları ne yapayım? Oo, ya cidden siz bana neden bu kadar değer veriyorsunuz anlamıyorum. O kadar iyi bir insan.
Fakir. Sana bu sarı yatak yakışmıyor. Sana pembe yatak yakışıyor.
Aa, pembe yatak yaşasın.
Bak burada da balıklarım var. Hepsini kullanabilirsin, tamam mı?
Tamam, çok teşekkür ederim. Zengin.
Dur. Ha? Fakir Bey. Fakir Hanım. Şu orayı düzeltelim. O durum.
Yok.
Burayı sonra düzeltelim.
Ama 4 tane var.
Tamam. Biz burayı sonra düzeltelim.
Vardı aslında 4 tane.
Evet Fakir Bey. Ben chest yapalım.
Evet yaparım. Çok teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Şimdi hemen set yapacağım. Çok
Elmastan yapabilirsin. Hepsi senin.
Chest. Oh. Oh, bir tane pantolon. Artık ben de zenginim. Ya ne kadar iyi bir insan. Keşke herkes bu kadar iyi olsa. Ama bazıları çok kötüler. Şunu da yapayım ve sonra ona eşya götüreceğim büyük ihtimalle. Çünkü o kadar çok oldum ki.
Acaba ne yapıyordur ya?
Oh, çok güzel oldum.
Ben şurada biraz.
Elime de elmas kılıcı aldım mı?
Ben şunu değiştirelim.
Bir iki tane elma toplayayım en iyisi. Ah!
Aa, bir ses mi duydum ben ya?
Ah! Bacağım çok ağrıyor.
Fakir iyi misin?
Çukura düştüm.
Geliyorum. Ne yapıyorsun? Niye kendini kapatıyorsun? Gel.
Hayır, çıkmaya çalışacaktım. Bacağım galiba çok ağrıyor.
Bekle bir dakika, bekle bekle geliyorum. Gel. Bekle. Gel. Gel seni evine kadar götüreyim. Hatta bugün bende kal, gel.
Yok, teşekkür ederim.
Hayır geleceksin yoksa seni öldürürüm valla. Gel. Gel.
Tamam, geliyorum.
Bu eve gerek kalmadı ama olsun yine de belki bir şey olur. Dur bacağını sarayım, bekle. Dur. Bir dakika. Ay. İyi misin?
İyiyim.
Gel. Gel. Tamam bitti.
Evin neresiydi?
Şurası. Bak zengin olan. Gel.
Tamam hadi.
Bak şu
Ne kadar güzel kapılar.
nasıl açıldığını biliyor musun?
Bunlar nasıl açılıyor? Ay. Vay canına. Çok ilginç.
Bak buradan da böyle asansörlü kapı var.
Vay.
Gel seni balkonuma götüreyim.
Tamam.
İstersen chestlerime bakabilirsin.
Yok, gerek yok. Vay.
İşte burası da balkonum.
Çok güzel bir balkonunuz varmış. Ben de bugün evimi büyütecektim normalde fakat ayağım sakatlandığından dolayı yarın yapacağım.
Ah, sana bir şey söylemem gerekiyor.
Kaç yaşındasın?
13.
Annem baban yaşıyor mu?
Hayır, öldüler.
Kim öldürdü?
Gast. Onlar cehenneme gitmişlerdi. Ve Gast onları öldürdü.
Ben yatak yatayım. Ne alaka yapayım. Bu arada arkadaşlar.
Zombiler buraya giremez.
Yok, burası çok güzel bir ev. Bu arada arkadaşlar ses gelirse kusura bakmayın. Evet. Hanımefendi.
Evet.
Ne yapalım? Ne istersiniz?
Yok, ben hiçbir şey istemem. Ben evime gideyim. Size rahatsızlık vermeyeyim.
Tamam.
Tamam o zaman, her şey için tekrar teşekkür ederim.
Ben kitap okumaya gidiyorum.
Tamam. Ben de kitap okumayı çok seviyorum.
Tamam, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Bir şey yok.
Canın gidiyor mu?
Yok, çok fazla gitmiyor.
Neyse, ben bir kitap okumaya gideyim.
Ha, ben de kitap okumayı çok severim. Ben de gelebilir miyim?
Aa, gel. İki tane bitirmediğim kitap kaldı. Şu an arkana baksana, 1000 tane kitap var. Hepsini de bitirdim. Sadece iki tane kaldı.
Ha, ben de şunu okuyayım o zaman.
Ah, okudum ben ya. Dilinizi mi yuttunuz? Ne oldu?
Yok.
Şunu açın, şurayı da açın. Arkadaşlar özür dileriz. Çok özür dileriz arkadaşlar. Bir sorun çıktı da. Evet. Hanımefendi.
Buyurun. Bu arada sizin adınız neydi?
Benim gerçek ismim Zengin. Ama işte gerçek ismim Selman. Sizinki?
Benimki Elif.
Tamam. Tanıştığıma memnun oldum.
Tanıştığıma memnun oldum.
Bir dilek tutun.
Tuttum.
Evet arkadaşlar, bir zengin fakir videosuna daha sonuna geldik. Evet, fakir arkadaşımız zengin oldu. Görüşürüz. Arkadaşımızın kanalına abone olmayı unutmayın. Adı
Oyun Tutkunları.
Oyun Tutkunları. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Bay bay. Sizi seviyoruz.